Açalım canım ağzımızı biraz. Evet.
Merhaba doktor hanım.
Buyurun hocam.
E, ben muayene olacaktım da.
Hocam ben çocuk doktoruyum ama.
Ha, doğru. Çocuk doktoruydunuz değil mi? De insanın çocukluktan kalma hastalıkları da olabiliyor değil mi? Ne bileyim kaba kulak, su çiçeği. E, o ama onlar eskiden de diyorsunuz.
Hocam hastalığınız neydi?
Yok bir şey doktor hanım, yok bir şey. Önemli bir şey değil. Buyurun siz devam edin. Maşallah be. Kaç diploma var orada. Kardeşim benim. Bu kadar zeki miydin kız sen? Canım benim. Kolay gelsin.
İyi günler.
İyi günler hocam.
İyi günler Müberra Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Vallahi Betül Hanım'ı çok iyi yetiştirmişsiniz ya. İnsanlara yardım etmekten mutluluk duyuyor. Çok güzel bir kalbi var.
Kızım kendini yetiştirdi Ziya hocam. Benim öyle fazla bir etkim olmadı.
Yok yok öyle demeyin. İyilikseverlik de belli ki size çekmiş.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun hocam.
Sizden de efendim.
Hayırlı günler.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler.
Kardeşimi yetim öksüz bırakmadın, onu büyüttün ya. Ben de sizi yalnız bırakmayacağım. Artık ailem sizlersiniz. Görüşürüz kardeşim.